Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün e, bir tane abla var. Abla onu şey yapabilir misin ya? Telif hakkı yiyorum biliyor musun?
Açma diyor, açma.
Sen çıkmayacaksın değil mi?
Evet, çıkmayacak.
Abla videoyu paylaşabilir miyiz?
Evet.
İzin veriyorsun.
Evet.
İzin veriyorsun.
Evet.
Tamam. Abla benim burç takıntım var. Senin burcun ne? Yükselen burcun ne?
Terazi.
Yükselen?
Oğlak.
Yükselen oğlak. Soruları soruları sorayım. Dur. Benim kolum ağrıdı şimdiden. Abla neden insanlar çirkin ve fakir sevmiyor, güzel veya yakışıklı seviyor?
Kendilerini çünkü güzel daha iyi geliyor. Yanına yakışacak birini istedikleri için güzel seviyorlar. Para da, e, para olmadan dünya dönmüyor.
Hı hı. Tam niye herkes böyle düşünüyor? Yani niye?
Sen peki öyle düşünmüyor musun? Yanı çirkin birini mi gezdirmek istersin, güzel birini mi?
Ya hayır. Şöyle e, yani normal niye istemiyor kimse?
Normal kime göre normal?
Çirkin de değil, güzel de değil.
Bence normal isteyen vardır illaki.
İşte ben normal istiyorum.
Ben de normal istiyorum.
Ya sana soruyorum ki insanlar genelde niye böyle e, ha ha
Diyorum ki sana, bak şimdi. Yanına yakışabilecek <laughs> birini ister insanlar. Bu yüzden isterler.
anladım. Ben de diyorum ki neden çoğu yanına yakışan istiyor?
Bir siftah atar mısınız?
Ben nereden bileyim?
Bir iki lira.
Ya ne bileyim bilirsin ya. Kardeşim sağ ol ya.
Bir iki lira veriyorum.
Sağ ol abi.
Sağ ol bebeğim.
Canın sağ olsun.
Paramız yok.
Şimdi sen bilmiyorum diyorsun değil mi? Tamam ben daha fazla zorlamayayım, sonraki soruya geçeyim. Geçeyim mi? Konuşsana.
He?
Tamam. Ama şey bak, küfür etme, siyaset yapma, bir de reklam yapma, tamam mı? Şimdi iyi niyet genelde neden suistimal ediliyor?
Niye niye?
Adını ben adını sormadım ha.
Elif.
Elif.
İyi niyet niye suistimal ediliyor? Bunu bilmiyorum. <laughs> Geçsen bunu olur mu?
Geçeyim mi?
Geç. Şöyle yapma peki.
Tamam o zaman geçeyim soruyu. Ben sabırsız birisiyim. Bana tavsiyen nedir? Ben sabırsızım.
Allah dua et.
Allah'a dua edince ne oluyor?
Kabul olmuş oluyor.
Bazen kabul olmuyor.
Nereden biliyorsun peki kab kab kabul?
Tecrübe ettim kabul olmadığını.
Mesela şimdi bu senin vaaz verdim düşünsene şu an. Neyse.
Vaaz ver dinliyor mu?
Sabırsızsan, sabırsızsan eğer Bunu bana sormak yerine kendin te- tecrübe etmen daha iyi değil mi?
Ha.
Sonuçta herkesin farklı te- tecrübelere sahip değil mi herkes? Ve kendi te- tecrübenden en doğal yolu, en güzel yolu bulmaz mısın?
Kolum ağrıdı da bilerek yapmadım. Ha.
Anlıyorsun.
Bir daha söyler misin?
Ya beni dinlemedin mi? Ben beş dakikada kime konuşuyorum? Kameraya mı konuşuyorum?
Pardon. Bir daha bir özet geçer misin?
Tamam. Kendi tecrübelerini elde etmen daha iyi değil mi? Kendin yaparak. Gerizekalıymışım gibi bakmadın mı kanka? <laughs> Ya şey gibi ya ben bunu mu buldum ya?
Kapatsana bir. Kapat bir iki dakika.
Niye?
Çünkü cümleleri toparlayamıyor o yüzden.
Evet.
Neyi toparlıyor mu?
Cümleleri toparlayamıyor.
Gülmeleri toparlayamıyor. O ne demek?
Abi sen sakın mısın? Toparlayamıyor, orada yanlış şey olur.
Ne yanlış olur?
Ay boş ver. Cevap vermeyin, boş ver.
Et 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 devam et et.
Ben seni dinliyorum. Ne diyordun?
Siktir et boş.
Aa, niye küfür ettin ya?
Kessen o kısmı.
Ya neyse, tam demedin değil mi?
Boş sohbetlerimi keseceğim mi?
Hayır.
Ben sonraki soruya geçeyim. Ben sabırsız. Hayatta neden her istediğim olmuyor ve ben neden nankörüm?
Senin bence güzel bir psikoloğa bir, bir ihtiyacın var. Çünkü seni tan seni tanımadan sana bir bir öneri veremem ki.
Niye? Aa,
Seni tanımam gerekiyor.
doğru ya. Bu soruları ben kafama esti hemen hazırladım. Biraz düşünmem lazım.
Sanki şey gibi ya sorup vurayım da gitsin abi.
Dur o zaman bak. Dur. Kızlar parayı neden bu kadar çok seviyor?
Ben sevmiyorum.
Ya yalan söyleme ya.
Yok biz sevmiyoruz.
Ailemizden gördüğümüz için para
Hı hı.
Tamam.
Tamam da genelde niye zengin koca, yakışıklı erkek arıyor çoğu kız?
biz yapmıyoruz. Biz bilmiyoruz. <laughs> Şöyle bir cevap verebilirim ama sonuçta yakışıklı değil de dediğim gibi insan kendine yak...
Aşk karın doyurmuyor.
Bir de o var ayrıca insan kend... kendine yakış... Tamamlayamıyorum. Bunları keser misin lütfen? Kesmeyeceksin değil mi?
Ya şey ya, sıkıntı yok ya.
Şey değil mi kesin? Ya sorayım da gitsin abi, boş ver, boş ver. Herkese sordun mu peki?
Bu soruları mı?
He.
Bu
Bir şeydi, ilk benim değil mi? Sen gör, gördün.
bir şey diyeyim mi?
Ya bu gerizekalı Feyzi bu tamam der.
Hayır öyle deme. Hakaret etme. Çocuklar izleyebilir de şey diyeceğim. Ben bak dinliyor musun? Ben çok soru sordum insanlara.
Dinliyorum.
Ee, bu hazırladığım soruları da kafama esti. Gece saatleriydi.
Aklıma ne gelirse yazdım.
Gece bir insan bunu niye yapar? <laughs> Gecenin beşi...
Bence ermislerinle konuş.
La cinlerimi yollayayım da cinlerimle konuş. Bak vallahi diyorum.
Kankaları yolla.
Oo, de tamam işte bitti.
Neyse başka sorum kalmadı zaten ya. Ha bir tane daha var.
Arka taraf.
Deveye diken insana üzen ne demek?
Allah Allah.
Yok bende.
<laughs> Nasıl yok sende ya?
Yok bende.
Ne anlıyorsun?
Gece bunu düşünmüş amına koyayım.
Düşünsene la.
Ne anlıyorsun?
La gece beşte yattım la cinlerimle falan la sohbet ediyorum. Gel, gelmişler bana diyor ki. <laughs> Deve.
Elif, bu sözden ne anlıyorsun?
Bir daha söyle, söylesene.
Deveye diken insana üzen. Dur dur, kağıdı yırtacaksın, kağıdı yırtacaksın, dur.
Bir bacağını çek. Bir bakayım soruya.
Dur.
Deveye diken, diken insana bunu bir internetten baksam gezeceğim.
Ya internete bakma, sen kafanla ne anlıyorsun?
Deveye diken.
Deve, ay.
Diken. Devenin ayağını diken mi batmış abi?
<laughs> Ya siz ne içtiniz ya? Siz kaç saattir, siz kaç saattir buradasınız?
Yani sen gece sen gece üçte bunları düşündüysen bizim
Ya hadi bir şey söyle. Deveye diken insana üzen ne demek bilmiyorsun.
Bilmiyorum. Şunlara da sor. Şunlara da sor.
Anneciğim düşecek bak.
Tamam, benim sorularım
Düşünsene Allah şuna benzediğimi.
sorularım bitti. Ee, Allah'a emanet. Hakkınızı helal et.
bir daha ne olur görüşmeyelim.
Videoyu kapatıyorum. Bir daha ne olur görüşmeyelim diyor. <laughs> Kapatıyorum. Zaten beş on kişi izliyor arkadaşlar.
Kesin la şey diyecek lan.
O beş on kişi izleyenler de
Ben senin yerinde olsam.
Yorumlar diyecek.
ee, işte o beş on kişi de ne yapsın?
Yorumlarda şeyler diyecekler la.
Like atsın. Belki bir tane like gelir. Belki sıfır like olur. Genelde iki üç tane dislike geliyor zaten, biliyoruz.